Merhaba hanımlar. Şimdi sizlerle sarelle fındık ezmeli aşk kurabiyeleri yapacağız. Bu kurabiyeleri yapmak için gerekli malzemelerimiz yine sarelle fındık ezmesi, tereyağı 125 gram, 1 kahve fincanı pudra şekeri, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 4 kahve fincanı un, 2 yemek kaşığı kakao, vanilya ve fındık. İlk önce tereyağımızı kabımıza koyuyoruz. Üzerine pudra şekerimizi ekliyoruz. Tereyağı ve pudra şekerini parmaklarımızla iyice birbirine yediriyoruz. Pudra şekeri ve tereyağı birbirine karıştıktan sonra sıvı yağımızı, unumuzu, kakaomuzu ve vanilyamızı ekleyeceğiz. Malzemelerimizin hepsini kabımızın içine koyduktan sonra elimizle iyice karıştırarak yoğuruyoruz. Hamurumuz hazır. İyice yoğurduk. Kıvamı kulak memesi yumuşaklığı kıvamında olacak. Şimdi hamurdan cevizden az küçük parçalar koparacağım. Elimle yuvarlayacağım. Şöyle küçük bir fındığı koyabileceğim kadar bir açıklık yapıp içine bir adet fındık koyacağım. Bir de sarelle fındık ezmesi. Şöyle yapıp hamurun açık kısmını kapatıyorum. Tekrar elimle yuvarlıyorum. Yağlı kağıt serilmiş tepsiye dizmeye başlıyorum. Sarelleyi evimizde çocuklarımıza güvenle yediriyoruz. Ben özellikle kızıma gayet rahatlıkla yedirebiliyorum. Çünkü biliyorum ki içinde GDO'lu herhangi bir madde yok. Herhangi bir gıda boyası yok. Oldukça sağlıklı. Kurabiyelerimizi yoğurduk ve şekillendirdik. Şimdi fırına girmeye hazır. 170 derecede 15 ila 20 dakika arasında pişirmemiz gerekiyor. İçi sarelleli, fındık kremalı ve fındıklı kurabiyelerimiz pişti, soğudu, servise hazır hale geldiler. Dilerseniz üzerine bir çay süzgeci yardımıyla kakao serpebilirsiniz. Kakao serptikten sonra da minik şeker hamurlu kalplerle süsleyebilirsiniz. Bu şekilde servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.